Merhabalar, ben Doğuş. Boğaziçi Üniversitesi Çeviribilim dördüncü sınıf öğrencisiyim. Çeviribilim bölümünün çok farklı alanlarda iş imkanı sağ- sağlaması seçimimde etkili oldu. Örneğin sosyal metinler, teknik metinler, hukuk, medikal gibi alanlarda çeviri yapmaya odaklanabiliyorsunuz. Bunun yanında ikinci bir yabancı dilde çeviri yapmak için Fransızca, Japonca, İspanyolca ya da Almancadan birini seçip o alanda kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Bu dillerin hepsinde okulun sağladığı Erasmus ve Exchange imkanları var. Birçok ülkede birçok farklı okula gidebiliyorsunuz. Öte yanda bir lokalizasyon sektöründe iş imkanı sağlıyor bu bölüm. Veya başka dille iç içe geçmiş bütün sektörlerde size kendinizi geliştirmek için birçok imkan sağlıyor. İş alanında çeviriden ziyade edebiyat alanında çeviri yapmak istiyorsanız bu konuda size yardımcı olacak, edebiyat çevirilerinizi kontrol edecek birçok hocamız ya da dönem arkadaşlarınız bulabilirsiniz. Boğaziçi'ni seçmemdeki en önemli etkenlerden biri de okulun sağladığı sosyal ortam. İnsanlar birbirini dinlemeye, anlamaya, iletişim kurmaya çok daha açık. Bu ortamda kendinizi geliştirmek, yeni insanlar tanımak, yeni hayat bakış açılarıyla tanışmak için büyük fırsatlarınız var.